Mahsup işlemleri, Belediye Gelirler Sistemi, gelir, işlemler, mahsup işlemleri. Mahsup işlemleri sayfası açıldığında karşımıza ilk etapta daha önceden mahsup oluşmuş kayıtlar düşüyor. Bu kayıtlarda tahsilat yapılmamış olanlarda düzenle ve sil butonları aktif. Buradan işlemleri yapabiliyoruz. Tahsilatı yapılmış olanlarda ise görüntüle butonu ile içerisindeki bilgileri görüntüleyebiliyoruz. Yeni bir mahsup kayda girmek istediğimizde yeni diyoruz. İşlem yapmak istediğimiz sicili seçiyoruz. Tutar girişini yapıyoruz. Sonrasında tahsilat için tarih girebiliriz. Tahsil edilebilir olarak seçebiliriz. Açıklama kısmını yazmamız gerekiyor. İşlem kaydedildi. Ekranımıza da düşmüş oldu yeni girdiğimiz mahsup. Rapor butonunda ise iki tür raporumuz mevcut. Mahsup bilgileri raporu, mahsup bilgileri detaylı olarak iki rapor alabiliyoruz. Mahsup bilgileri ve detaylı mahsup bilgileri raporumuzu da mükellef bazında da alabiliyoruz. Tüm mahsupları da alabiliyoruz. Oluşturan personel bazında da alabiliyoruz. Belli bir tarih aralığında da mahsup işlemini alabiliyoruz. Rapor tipimizi PDF, Excel, CSV, Word formatında da alabiliyoruz.